Hoş geldiniz Yenilmez ailesi. Ben Yenilmez Pro Hakan. Bugün Yenilmez ailesi sizlerle birlikte, evet, her zaman olduğu gibi Redstone sistemleriyle beraber ilginç makineler yapmaya devam ediyoruz. Bugün Yenilmez ailesi sizlerle birlikte bir önceki videolarımda biliyorsunuz ki ilk başta beşli T N T roketi, bir de ondan sonra da T N T fırlatan topun yapımını gösterdim size. Bu sefer size asansör yapmayı göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Asansör. Diyelim ki merdivenli bir eviniz var. Merdivenlere çıkıp yorulmaktan bıktınız. Bu yüzden size asansörlü ev yapmayı göstereceğim. Şimdi aslında asansörü yapmayı göstereceğim size. Siz evinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk başta size malzemelerimi göstereceğim. Malzemelerimiz bunlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane yapışkan piston, bir tane normal piston, bir tane gözlemci, bir tane balçık bloğu lazım. Bir tane de e, açık yeşil beton, bir de yeşil beton ama arkadaşlar bunlar asansörümüzün duvarları. Asansörümüzün duvarları için aldım ben bunları. İsterseniz siz başka blokta kullanabilirsiniz. Siz asansörünüzü başka renkte de yapabilirsiniz arkadaşlar. O tamamen size kalmış. Ee, bir tane düğme, bir tane obsidyen ve bir de redstone tozu lazım arkadaşlar. Bunlarla beraber size asansör yapmayı göstereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer videoma like atıp kanalıma abone olursanız arkadaşlar daha fazla özel makineler yapmaya devam edeceğim sizlere. Çok güzel makineler yapacağım sizlere arkadaşlar. Siz de bu sayede mükemmel yapabilirsiniz bu makineleri. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer bunları yaptıysanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar asansörümüzü yapmadan önce e, asansörümü ben buraya yapacağım ama ilk başta delik açmamız lazım. Şöyle uzun kenarları, yani e, sağ ve sol kısımları beş, ön ve arka kısımları üç blok olacak şekilde de çukur açacağız. Bir dakika. Mesela bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, beş blok uzunluk ve üç blok genişlik. bir, iki, üç. Yenilmez ailesi gördüğünüz gibi. Aç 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 aç. Tamam. Şimdi de dört blok aşağı ineceğiz. iki, üç, dört. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kır şunları. Kır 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 kır. Kır şunları yenilmez ailesi. Hepsini kır. Bıdı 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 bıdı. Şöyle kır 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 kır. Güzel, yenilmez ailesi görmüş olduğunuz gibi deliğimiz hazır. Evet, şimdi arkadaşlar asansörümüzü yapmadan önce ilk başta asansörün hangi tarafı olacağını, yani ön tarafının neresi olmasına karar vereceğiz. Mesela ben asansörümün ön tarafı ee, şöyle olsun. Heh, ön tarafı bu şekilde olacak. O zaman arkadaşlar şimdi asansörü yapmaya başlayalım. İlk başta aşağı iniyoruz. Şimdi ön tarafına doğru böyle bir yapışkan piston koyuyoruz. Tamam mı? Önüne de herhangi bir blok, siz istediğiniz blok koyabilirsiniz. Herhangi bir blok olur ama obsidyen olmaz. Çünkü obsidyen <laughs> çok ağır, piston onu itemez.
Şurayı obsidyen koyuyoruz ama ortada bir boşluk olacak. Sonra e, bu obsidyenin üstüne iki tane balçık koyuyoruz. Bir, iki. Güzel. Sonra da arkadaşlar şuraya bir tane gözlemci. Çünkü asansörü gözlemci çalıştıracak. Bu piston çalıştığında bloğu gözlemcinin altına itecek ve temas ettiğinde de gözlemci çalışacak. Asansörümüz de çalışacak bu sayede. Şimdi bir tane de yapışkan piston koyuyoruz. Tam gözlemcinin üstüne. O pistonun üstüne de iki tane balçık. Ee, tamam. Ondan sonra cima şöyle aşağı iniyoruz. Şuraya bir tane yap... Aa, dur yanlış oldu. Ha. Buraya bir tane gözlemci tam ama aşağı bakacakmış. Bakın şu kırmızı gözü aşağı bakacak. Buraya da bir yapışkan piston. Tamamdır. Evet, ondan sonra şu iki balçığın üstüne iki tane balçık daha koyuyoruz. Güzel. Şimdi arkadaşlar e, bu yapışkan pistonun üstüne bir tane blok koyuyoruz. Onun üstüne de bir tane kızıltaş tozu. Kızıltaş tozu sayesinde aktifleşecek. Ta, daha doğrusu redstone tozu diyebiliriz aslında bunu arkadaşlar. Yani kızıltaş olarak gözüküyor ama redstone. Redstone diyelim biz buna ya. Evet, ondan sonra cima e, şöyle bunun üstünü kapatıyoruz. Kapat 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 kapat. Tamam. Sonra buraya da bir buton koyuyoruz. Bu butona bastığımız zaman asansör çalışacak. Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Biz şimdi bu butona bassak asansör çalıştığında ta bu böyle tepeye kadar gider arkadaşlar. Yukarıya kadar gidebilir. Yani uzaya kadar çıkabilme imkanı var bunun. Bu yüzden bunun uzaya çıkmasını engellemek için arkadaşlar bunun bir yükseklik sınırını ayarlamamız lazım. Şimdi mesela ben şöyle bir yirmi blok çıkacağım arkadaşlar. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, ben böyle bir yirmi blok çıktım. Siz istediğiniz blok kadar çıkabilirsiniz. Bayağı bir yükseğe çıkarabilirsiniz asansörünüzü. Eğer eviniz çok fazla yüksekte olsun isterseniz istediğiniz kadar yükseklik yapabilirsiniz. Ben şimdilik yirmi blok hazırladım arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar yükseklik koyabilirsiniz. Şimdi şuraya da yapalım. Bıdı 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 bıdı. Buraya böyle yapıyoruz, tamam mı? Ondan sonra tamamdır. Bunun, bunların üstüne dört tane blok daha çıkacağız. bir, iki, üç. Tamam. dört blok daha. Sonra arkadaşlar dört blok daha çıktıktan sonra ne yapacağız? Buraya bu şekilde bir blok koyuyoruz. Sonra e, arkadaşlar bunun arkasına da, da e, bir tane obsidyen. Ondan sonra onun arkasına da bir tane blok. O bloğun altına da normal piston koyuyoruz. Normal. Sonra redstone tozu. Bunu da koyalım. Bu da, bu da. Hop tamam. Ondan sonra da buraya da bir tane düğme. Buradan basacağız. Şimdi ilk baş şöyle bir genişlik yapalım. Burası mesela bizim evimiz arkadaşlar. Şöyle. Heh.
Burası bizim evimiz böyle arkadaşlar. Siz de böyle bir ev yapabilirsiniz kendinize arkadaşlar. Bu asansör sayesinde evinize çok daha rahat bir şekilde çıkabilirsiniz arkadaşlar. Öyle merdivenle çıkmakla uğraşmanıza gerek kalmaz. <laughs> Tamamdır. Güzel. Asansöre bir iki dokunuş daha ekleyeceğiz şimdi. Mesela asansörün altına basacağız ya, tam burasına. Ben buraya böyle bir böyle normal yeşil koyuyorum. Sonra bunun da üstünü kapatmalıyız. Bir dakika. Şurada neredeydi o? Aha bu. Tamamdır arkadaşlar. Bundan arıyordum. Şöyle. Bunun da üstünü böyle kapattık mı? Tamam. Yenilmez ailesi. Şimdi asansörümüz hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi asansörümüz hazır durumda. Şimdi bakalım çalışacak mı? Dur şunu da kapatalım. Heh. Aha bakın arkadaşlar çalışıyor. Gördünüz mü? Bu böyle yukarıya doğru gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Heh. İşte burada durdu. Sonra bu butona basınca da bu böyle aşağı doğru inecek. Gördünüz mü? Bu şekilde aşağı doğru iniyor. Şimdi ben bunun üstünde binsem bizi de yukarı çıkartabilir bu. Hatta şöyle binelim. Hemen. Heh. Sonra basalım şunu. <laughs> Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Yukarı çıkıyorum. <laughs> Böyle bir asansör evimizi yapmış olduk arkadaşlar. Bakın asansörümüz hazır. Gördünüz mü? İşte bu şekilde. Gayet de kolay çıkılıyor. Hiçbir şekilde merdivenle uğraşmıyorsunuz. Bu butonla da aşağı doğru iniyoruz. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki e, abi madem bu sayede asansörle aşağı inip çıkabiliyoruz. Peki biz yukarıdayken asansörü nasıl aşağı çağıracağız? Aşağıdayken asansörü nasıl yukarıdan çağıracağız? Böyle sorularınız olabilir belki yorumlarda. Bu yüzden ben onu da düşündüm. Böyle şimdi birkaç sistem daha yapacağım. Bu sistem sayesinde evinizdeyken asansörünüzde aşağıdayken yukarıdan ev asansörünüzü çağırabilirsiniz. Asansörünüz bu sayede aşağıya aman yukarıya doğru çıkar. Aşağıdaysanız asansörünüzü yukarıdan aşağı doğru indirebilmenizi sağlayacak da bir mekanizma yapacağım. Şimdi nasıl yapacağız onu arkadaşlar? İzleyin. Şimdi şuraya iki tane blok koyuyoruz, tamam mı? Bu iki blok e, sonra şu üstteki bloğun hemen yanına yukarıya bakacak şekilde bir normal piston. Buraya da bir düğme. Şimdi arkadaşlar buraya gözlemci koyacağız. Şöyle şu alttakini kıralım. Boşluk olması lazım. Çünkü piston kızıltaşa değecek. Gözlemciye değecek. Sonra bu gözlemcilerden yukarıya doğru çıkıyoruz. Çık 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 şu şekilde. Hatta dur arkadaşlar ya. Ee, öbür tarafa yapalım biz. Aynen aynen öbür tarafa yapalım. Öbür tarafa yapsak daha mantıklı. Şöyle. Tamam. Şöyle. Hop hop. Bunları bu şekilde yukarıya doğru çıkartacağız arkadaşlar. Çıkarttık mı? Tamam.
Hop. Eh. Tamam arkadaşlar. Ee, ondan sonra da şuraya bir blok. Ee, bir dakika. Şuraya bir Heh, tamam. Ondan sonra da buraya da bir gözlemci durur. Tamam. Şimdi çalışacak mı arkadaşlar? Bir tane bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Şöyle ilk başta bir asansörü yukarı çıkartalım. Şimdi arkadaşlar biz buna bastığımız zaman asansörün buradan böyle aşağı inmesi lazım. Bakalım çalışacak mı? Şöyle bastım. Hah, bakın arkadaşlar çalışıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. <laughs> İşte böyle arkadaşlar, bakın çalışıyor. Bu sistem sayesinde asansörünüz yukarıdayken aşağı çağırabilirsiniz. Şimdi yukarıdan yapacağız. Şöyle çık yukarı. Aynı şekilde iki blok. Aşağı bakacak şekilde şöyle. Dur. Heh. Yo, normal piston. Gözlemci şurayı kır. Hop. Aşağı doğru iniyoruz. Şöyle arkadaşlar iniyoruz. İndik. Ee, ondan sonra bunu bu şekilde aşağı indirmeye devam edeceğiz. Dur dur. Bunun için aşağı inmeliyim. Şöyle. Dur. Şurayı kırmam lazım. Ee, dur. Ee, bir tık daha inmeliyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya böyle kızıltaş tozunu bu pistona bağlıyoruz. Tamam ya. Oldu bence. Şimdi deneyelim. Şuraya da butonu koy. Bakalım gelecek mi? Yes! Bakın arkadaşlar geliyor. Gördünüz mü? <laughs> Gerçekten çok akıllı bir sistem oldu ya arkadaşlar. Bence gayet muhteşem bir sistem ya. Harika. Gördünüz mü arkadaşlar? Tabii asansörünüzün hiçbir tarafını kimse görmesin diye arkadaşlar asansörünüzün etrafını kapatabilirsiniz aslında. Mesela ben öyle yapacağım arkadaşlar. Ben şunun bir etrafını hemen bir kapatayım. Şöyle. Tabii asansörünüzün sistemini kimse görmesin, sistemini kimse kırmasın dersiniz bence. Tabii ben de diyorum. Benim de bir tane asansörlü ev olsa etrafını kimse görmesin derim her zaman. Hop şöyle kapatalım arkadaşlar. Hemen bir kapatalım şöyle. Evet arkadaşlar, asansörümüzün etrafını kapadık. Bu sayede hiç kimse sistemini göremez. Hop. İşte arkadaşlar asansörümüz de artık çalışıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bence gayet güzel bir sistem ya. Bence gayet muhteşem yaptık arkadaşlar. Şuna bakın. Siz, tabii siz istediğiniz bloktan yapabilirsiniz. Ben yeşil rengi sevdiğim için arkadaşlar yeşil kullandım. Ee, tabii siz istediğiniz bloktan yapabilirsiniz asansörünüzü. Bu tamamen size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, gerçekten muhteşem değil mi? Ben çok beğendim bence asansörü ha.
Evet arkadaşlar, bir maceramızın yani bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, abone olup like atarsanız daha farklı redstone sistemli özel makineler yapmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.